Ey lütuf ve ikram sahibi Allah'ım! Lütfundan bize bereketli rızık ver, bizi gönül zengini eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey kalplerimizin sahibi olan Rabbimiz! Rahmet ve mağfiretinin alemleri kuşattığı üç aylar mevsiminin bu mübarek berat gecesinde senin sonsuz rahmetine sığınıyoruz. Bizlere merhametinle muamele eyle. Bizleri dergahından boş çevirme Allah'ım. Ey ihsan ve ikram sahibi! Ey lütfu ve keremi bol olan Rabbimiz! Senden başka ilah yoktur. Sen kendisine iltica edenlerin yardımcısı, korkanların kendisinde emniyete kavuştuğu yüce zatsın. Ey zaman ve mekanın sahibi, esirgeyen ve bağışlayan Mevlamız! Ellerimizi senin yüce semana, gönüllerimizi senin engin şefkatine, dillerimizi senin sonsuz merhametine açtığımız şu anda, üç aylara ve Berat gecesine erişmiş olmanın hamdini yaşıyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü ve dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere bütün peygamberlere sayısız salatü selam ediyoruz. Duaların kabul olacağı müjdesi bulunan bu mübarek gecede dualarımıza icabet edeceğine inanarak yürekten engin rahmetine sığınıyor, durumumuzu sana arz ediyoruz. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ey Kerim, Rahim ve Rauf olan Mevlamız! Bizi üç aylara ulaştırdığın gibi Ramazan ayına da ulaştır. Üç ayları ve Ramazan ayını bizler için yeniden dirilişe vesile eyle. Allah'ım, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresi 135 ve 136. ayeti kerimelerde şöyle buyuruyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللّٰهُ وَلَمْ يَصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Yine onlar büyük bir günah yaptıkları yahut herhangi bir masiyeti yüklenmekle nefislerine zulmettikleri vakit Allahu Teala'yı hatırlayarak hemen günahlarına istiğfar ederler. Zaten günahları Allahu Teala'dan başka kim bağışlayabilir ki? Onlar günahlarında bile bile ısrar etmezler. Ulaike cezauhum mağfiretun min rabbihim ve cennatun tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha ve ni'me ecrul amilin. İşte onların mükafatı Rablerinden bir bağışlanma ve altlarından nehirler akan cennetlerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Güzel amellerde bulunanların mükafatı ne güzeldir. Azim olan Allah doğru söyledim. Allah'ım, biz gerçekten bedenimize ve nefsimize çok zulmettik. Günahları sadece sen bağışlarsın. Bu mübarek berat gecesinde bizi katından bir mağfiret ile bağışla. Bize merhamet et. Şüphesiz sen çok bağışlayansın, çok merhametli olansın. Bizi kendine zulmedenlerden, bizi hüsrana uğrayanlardan eyleme Rabbim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illâhu, el hayyul kayyum ve etûbu ileyh. Aciz kulların olarak bizler, kerim olan, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, daima hay olan, her şeye hayat veren Yüce Rabbimin bağışlamasını diler ve ona yöneliriz. Ya Rabbi, şu mübarek berat gecesinde günahkar beden ve gönüllerimizi tevbe ve istiğfarla arıtmak istiyoruz. Sen nasip eyle Rabbim. İmanımızı ve ahdimizi tazelemek istiyoruz. Sen bahşeyle Allah'ım. Kırdığımız kalpleri onarmak, ihlal ettiğimiz hak sahipleriyle helalleşmek istiyoruz. Sen lütfeyle Allah'ım.
Ya Rabbi, masiyetlere, hatalara, kusurlara dalarak, nefsimizin, heva ve heveslerimizin peşine düşerek, senin engin rahmetini istismar ettiğimiz için istiğfar ediyoruz. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allah'ım, azabından affına, gazabından rahmetine sığınıyoruz. Bizleri yalnız ve yardımsız, çaresiz ve sensiz bırakma Rabbim. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Affet bizi Rabbim. Ey sonsuz kudretiyle her şeye muktedir olan Rabbimiz, en büyük tecellin ile her hikmetli işe kendisinde hükmedilen ve kesin karar verilen mübarek Şaban'ın yarısı gecesinde bizden bildiğimiz bilmediğimiz ve senin bildiğin bütün belaları uzaklaştır. Şüphesiz sen en yüce ve en keremlisin. Peygamberlerinin, günahsız kullarının, mazlumların dualarına icabet ettiğin gibi bizim yaptığımız dualara da icabet eyle. Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ver. Dünyada ve ahirette nimet ve mükafatlarından bizleri mahrum eyleme. Bizlere rahmet, bereket ve inayetini lütfeyle Allah'ım. Vatanımızı, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı her türlü afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden muhafaza eyle Allah'ım. Dünya imtihanımızı kolaylaştır. Musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi artır. Bizlere sabır ve metanet ver Allah'ım. Ya Rabbi, bizi doğru yolun olan sırat-ı mustakim üzere daim eyle. Şeytanın kalbimize girip bizi saptırmasına izin verme. Zikrinle kalplerimizi nurlandır. Sevginle kalplerimizi doldur. Rahmetini bizden esirgeme. Ey yüce Rabbimiz, kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, indirdiğimiz hatm-i şerifleri, söylediğimiz kelime-i tevhidleri, yapılan zikirleri, tesbihatı, ibadet ve taatlerimizi, hayır ve hasenatımızı, salih amellerimizi yüce katında en güzel şekliyle kabul eyle. Şu mübarek gecede sosyal medya üzerindeki kanalımızı takip eden, ellerini açarak amin diyen mümin ve mümine kardeşlerimizin, ahirete göç eden anne, baba, eş ve çocuklarını bağışla. Günahları varsa affeyle, makamlarını cennet eyle Allah'ım.
Bizi önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve üstümüzden gelecek tehlikelere karşı koru. Altımızdan gelecek tehlikelerden senin azametine sığınırız. Allah'ım, bildiğimiz ve bilmediğimiz, hemen verdiğin veya daha sonra vereceğin dünya ve ahiretin her türlü hayrını senden istiyoruz. Bildiğimiz ve bilmediğimiz, hemen verdiğin veya daha sonra vereceğin dünya ve ahiretin her türlü şerrinden sana sığınıyoruz. Senden cenneti ve bizi cennete yaklaştıracak sözleri ve işleri yapabilmeyi nasip etmeni istiyoruz. Cehennemden ve bizi cehenneme yaklaştıracak sözlerden ve işlerden sana sığınıyoruz. Ya Rabbi, bizi ve neslimizi İslam'a ve Kur'an'a bağlı insanlar eyle. Bizi Müslüman olarak yaşat. Bizi İslam'dan ayırma. Müslüman olarak ölmeyi bize nasip eyle. Ey Rabbimiz, bize dünyada iyilik, güzellik ve nimet ver. Ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver. Rabbim bizi, ailemizi, annemizi, babamızı, atalarımızı ve bütün müminleri cehennem azabından koru. Bize cennete girmeyi nasip eyle. Allah'ım, lütfundan bize rızık ver. Bizi rızkından mahrum etme. Bize verdiğin rızıkları bizim için bereketli yap. Katında bulunan nimetlere rağbetimizi artır ve bizi gönül zengini eyle. Allah'ım, bize verdiğin rızık konusunda bizi kanaat sahibi yap ve o rızkımızı bereketli kıl. Zayi olan her nimetin daha hayırlısını bize nasip eyle. Ey Allah'ım, bizi rızıklandır. Sen rızıklandıranların en hayırlısısın. Allah'ım, bize helal rızık nasip ederek haramlardan koru. Lütfunla bizi senden başkasına muhtaç etme. Ya Rabbi, malımızı, canımızı her türlü afetten, yangından, soygundan ve benzeri tehlikelerden koru. Allah'ım, gönderdiğin Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an hürmetine, bütün sevdiklerin hürmetine, Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine dualarımızı kabul eyle. Yapmış olduğumuz duaları Kabe'de, Arafat'ta, Ravza-i Mudahhara'da yapılan ve kabul olan dualara ilhak eyle. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Değerli kardeşlerim, Berat Gecesi'nde yapabileceğiniz güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.